Merhaba, ismim Duygu Eren. Bu videoda size mat pilates egzersizlerinden Boomerang adlı egzersizi ipuçlarıyla birlikte anlatmaya çalışacağım. Oturarak başladığımız bir egzersiz. Ayaklarımızı bir ayağı diğer üstüne atacak şekilde çapraz yaparak başlıyoruz. Şimdi burada öncelikle bir geriye salınım var boomerang egzersizinde. İlk dikkat etmemiz gereken nokta gövdeyi geriye doğru aldıktan sonra bacakları baş üstüne almak değil. Gövde ve bacaklar arasında belli bir mesafe olduğunu düşüneceğiz. Örneğin 2 karış olsun. Bu 2 karışı tüm egzersiz boyunca hem geriye salınımda hem kalkıp ortada durduğumuzda muhafaza etmeye çalışacağımız bir açıklık olacak. Ayaklarımız point pozisyonda olsun. Bir ayağı diğer ayağın üstüne attım. Ve şimdi geriye doğru salınırken bacakları da gövdeyle beraber arkaya alıyorum. Gövde ve bacaklar arasında bir mesafe olacak demiştim. Dolayısıyla şu yanlış. Doğru olan ise gövde ve bacakları birlikte hareket ettirmek. Yani belki önce bacakları yukarı kaldırıp sonra geriye yatıp bacakları baş üstüne aldığımızı düşünebiliriz. Hop, biraz yukarı gitmişim. Daha aşağıdan başlayacağım. Ve burada bacakları aç, kapa yapıyoruz. Çaprazı değiştiriyoruz. Şimdi yeniden başlangıç pozisyonuna döneceğiz ama bu sefer bacakları aşağı indirmeden kolları da desteğini kesip arkaya doğru uzatıyoruz. Avuç içleri yukarı bakacak şekilde egzersizi bitirirken bacakları mete indirip gövdeyi bacakların üzerine kapatıyorum. Tekrar kolları öne, sırtı yukarı alıp dikleşiyorum. Mete sığamıyorum. Derin nefes alalım. Nefes verirken gövde bacaklar arasındaki mesafeyi bozmadan geriye bir salınım yaptık. Burada nefes alırken çaprazı değiştir. Aç kapa. Ver nefes tekrar. Kalça üstünde dengeyi bul, ellerin desteğini bırak. Bir bacaklara paralel uzat kollarını. Sonra tekrar kolları arkaya al, avuç içleri yukarı baksın. Ve en son bacakları indirip gövdeyi üzerine kapat. Nefes alıp gövdemi kaldırıyorum. Verirken yattım ve bacaklar baş üstü. Aldım nefes, çaprazı değiştirdim. Verirken orta hatta kalkıp dikleşiyorum bacakları yere indirmeden. Al nefes, kolları arkaya. Nefes verirken bacakları indir ve gövdeyi bacakların üzerine kapat. Egzersizimizin bittiği nokta burası. Harekete baktığımızda egzersizin başında bir roll over egzersizi var. Sırt üstü yatıp bacakları baş üstüne çekiyoruz. Ortaya geldiğimizde bir teaser egzersizi var. Hem bacakları hem gövdeyi yukarıda kullanmaya çalışıyorum. Kolları karşıya uzatıp sonra arkaya alırken omurgayı iyice öne yuvarlıyorum ve en son bacakları indirip gövdeyi bacakların üzerine kapattığımız spine stretch gibi omurgayı iyice ileri uzattığımız bir kısım var. Yani baktığınızda 3 egzersizden oluşuyor boomerang diyebilirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki egzersiz videosunda yeniden görüşmek üzere.